Evet sevgili arkadaşlar, bize bir nüfus piramidi verilmiş, bakalım ne diyor. Aşağıda bir ülke nüfus piramidi gösterilmiştir. Bu ülke için yargılanan hangileri kesinlikle söylenir diye sormuş. Şimdi piramide baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, yani özellikle yaşlının fazla olduğunu görüyorsunuz. Doğumların önce azalıp daha sonra doğumların arttığını görüyorsunuz. Bakın şurada bir doğum oranında bir azalma var. Daha sonra istediği politikalar olabilir, yaptığı yatırımlar olabilir. Bununla beraber artışı sağlamış bir ülkeden bahsediyoruz sevgili arkadaşlar. Bu ülke için az gelişmiş bir ülke olup son 25 yılda doğum oranları azalmıştır. Şimdi az gelişmiş bir ülke diyorsa bakınız şöyle bir piramit vermesi lazım. Bu yanlış. Gelişmişlik düzeyi yüksektir. Evet, gelişmiş düzeyinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Doğru arkadaşlar. Son 25 yılda doğum oranları artmıştır. Şöyle baktığımız zaman son 25 yıl şu kısma baktığımız zaman arkadaşlar ne oluyor? Son 25 yılda doğum oranının arttığını görüyoruz. Evet, buna da ulaşabilirim. Doğum oranları önce artmış ardından azalmıştır. Aksine doğum oranları önce azalmış daha sonra artmış sevgili arkadaşlar son yıllarda. Bu yüzden bunu da kesinlikle söyleyemeyiz. Ama kesinlik olarak 2 ve 3'ü söyleyebiliriz. Bu yüzden doğru cevap ne olur bizim C seçeneği olmuş olur. Beğenip takip etmeyi unutmayın.